Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Güzel oyuncu Demet Özdemir'den yeni paylaşım geldi. Demet Özdemir yeni fotosunu sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncunun paylaşımı takipçileri tarafından oldukça beğenildi. Kısa sürede binlerce beğeni ve güzel yorumlar aldı. Biz de sizler için Demet Özdemir'in yeni paylaşımını sunuyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Demet Özdemir'e yakın günlerde sevgilisi Oğuzhan Koç evlenme teklifi etti. Ve Demet Özdemir sevgilisi Oğuzhan Koç'un evlenme teklifini kabul etti. Biz de bu haberi sizler için duyurmuştuk. Her an sizler için en son magazin haberlerini sunuyorum. Sizler de saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi seyirler.